Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın Ankara'da dünyanın sayılı aşı ve biyoteknoloji üslerinden birinin kurulacağı müjdesini verdiğini yazdı. Sağlık Bakanı Koca, Ankara'da dünyanın sayılı aşı ve biyoteknoloji üssü kurulacağını müjdeledi. Proje hazır, ihale süreci son aşamada. Refik Saydam'ın mirasına sahip çıkıyoruz. Covid-19 pandemisine karşı Turkovac aşısını geliştiren Türkiye, geleceğe damga vuracak bir projeye daha imza atıyor. Ankara Esenboğa'da dünyanın sayılı aşı ve biyoteknoloji üssü kuruluyor. Cumhuriyet döneminde Hıfzıssıhha Enstitüsü'nü kuran Refik Saydam'ın mirasına sahip çıktıklarını söyledi. Türkiye'nin aşı üssü için proje hazırlıkları tamamlandı, ihale süreci ise son aşamaya geldi. Akıllı bina teknolojisi ile donatılacak merkez, 2022 sonunda hizmete alınacak. Bakan Koca şunları söyledi. Son olarak 1998 yılında verem aşısı üreten ve o tarihten sonra aşı üretimine ara veren Türkiye, çeyrek asır sonra bu sahada yeniden iddialı ve güçlü olacak. Türkiye'de aşı üretimi ile ilgili çabaların 2 asırlık geçmişi var. Cumhuriyet'in ilk yıllarında büyük gayretler gösterildi. Hücreden %100 yerli ve milli aşı üretimi ise 50 yıl sonra yeniden başladı. Aşı ve biyoteknolojik ürünlerin geliştirilip üretileceği merkez, 50 bin metrekare kapalı alana sahip olacak, son teknoloji ile donatılacak. Sağlık Bakanlığı'nın yanı sıra, üniversitelerin ve özel sektörün kapasitesi de bu merkezde sentezlenecek. Aşı ve genetik ürünler Ar-Ge ve üretim merkezi olarak planlanan tesiste, inaktif, mRNA, nazal, adenovirüs aşıları üretilecek. İlk etapta, Güney Kore ve Japonya'dan teknoloji transferi gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Özellikle inaktif aşılar, gerek üretiminin zorluğu, uzun süre alması ve maliyeti nedeniyle ilaç firmaların öncelikli yatırım alanına girmiyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.